Abdullah abi şimdi kullandıkça bir de elin alışacak. Daha yenisin, ilk defa yani, anlatabildim mi hani?
Elimizde yapıyorum zaten de makinelere.
Ya bu makineyi ilk defa gördüğün için hani belki bir şeylik olabilir. Acemilik olabilir diyeyim yani hani.
Burayı dağıttım. Gayet güzel.
Ve hafif. Kullanımı kolay.
Bak Acun abi şuralar var ya, bizim istediğimiz yerler şuralar aslında bak.
Yormuyor.
Şuralara istediğimiz gibi giriyor. Bak şöyle yavaşça gir çık.
Aynen.
Hız ayarımız iyi mi böyle?
O tabii tabii bu normal.
Şu an ayarımız iyi.
Yani aynen. Korkmamak lazım Abdullah abi.
Tamam. Benim bacaklar uzun ya, onlar hızlı giriyor.
<laughs> Eyvallah abi.